Güzel evime gelmişim be. Arkadaşlar, dedem beni aradı telefonla. Gegar dedi. Ben de bir baktım o yok. Dedem de dedi ki benim arkadaşın dene arabası varmış. Öyle Renault'a benzeyen bir. Onu sen bir tamire götür, senin olsun dedi. Şöyle bakayım. Burada da yok. Ana. Şöyle zıplayayım. Bings, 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 bings. Abi ciddi mi? Seni de bugün... Bu mu? Bu ne lan? Solmuş mu bu? Aslında bu kırmızı renkmiş. Bunu bana söyledi dedem. Neyse çalışıyor mu diye deneyelim. Öyle. Ne yapıyor lan? Çalışmıyor. Dur bakayım deneyeyim. Şöyle. Ha, kilit. Dolapta mı dediydi? Öyle bir şey dediydi. Duymadım ama. Bakalım şöyle bir ya. Abi senden merhaba. Yok abi ya. Biz de buraya geziyorduk. Sonra seni gördük. Dedem doya koymuş. Televizyonda dedim. Doyursun. Evet tamam. Tamam alayım. Bu da mıydı ya bu? Ha, bu başka bir arabanın anahtarıymış lan. Şık şık. Aa, burada. Buldum. Çıkayım şöyle. Kapı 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 kapı. Şöyle. Kapı. Kapadıktan sonra hemen koşalım. Koş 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 koş. Uç uç uç. Nasıl zıpladım ama. Abi cidden sen bu işleri biliyorsun. Bire bastı. Vay anasını yürüyor. Vay abi. Dedemin yadigar kalan arabada. Güzel. Uçacak lan. Vay araba gitti. Neyse biz şöyle bir araba hız testi yapalım. Uçuyorum. Lan direksiyonda bir bokluk var. Of frene basmasam diyordum. Allah. Aa, çok kötüyüm. Aa, aa. Arabada yürüyorum ki. Bari ben. Arabada çok şey.
Of. Ya nasıl bir şey bu arkadaşlar? Uçuyoruz. Bizim o Mahmut abi vardı. Onu bir arasam ben. Alo Mahmut abi. Ya. Benim o şey vardı bir tane. Dedemden kalan bir araba varmış. Arabanın elleri gitmiş abi. Motorlara falan gitmiş. Abim ya. Değiştiririz ya, değiştiririz. Sen gel bakalım bir bakalım arabaya. Arkadaşlar adam ölmemiş yani, ben 10 senedir yok mu? Aa bizim dede olur. Cenazesine de gideriz yani. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan? Arabada da bir yokluk var ha. Ha, ben kredi yatırdım. Benim o zamanlar bir tane kredi var. Yatırmaz. Ondan parayla ben gitmeye çalışıyorum. Nereye gidecek biz hatırlamadım ben onu yerine. Şimdi. Şurası mıydı ya? Burasıydı. Evet. Arabada da yokluk var. Bura basıyorum adam çarptı şimdi. Allah. Arabayı pert ettik ya. Arabanın fiyatını ben söyleyemem. Abi Renault. Böyle markasını bilmiyorum söyleyemem abi. Renault Zehugel Vaz 1.6 L. Kaç lira var onun böyle? 43. Benimki kaç liraydı? Bakıyoruz oğlum ya. Ben mazot alayım ki. Bizim bir tane tamirci vardı. Şu katmacıya falan gideriz ondan sonra. Bir tamirci kapanmış vardı arkadaşlar. Mazot bitti. Böyle arkadaşlar ben ortamı halledim. Neyse. Galiba bir şey diyor. Bak mazotmuş. Ben izleyelim. Buradan mı geliyorduk be? Buradan mı arkadaşlar? Şöyle bakalım gidelim. Ya bu arabada da bir şeylik mi? Vallahi çarpıyoruz bir şey olmuyor. Ben bu arabayı vitesi 1, 1, 1, 2, 3, 4. Şöyle bakalım vitesi falan nasıl.
Ben bunu biliyorum. Neyse araba gidelim. Spora gidemeyiz ki. Mercedes. Evet arkadaşlar. Söyledim ama yani dedim, baktım ki arabada çok masraf. 100 milyar masraf. Ya abi dedim zaten bu arabanın fiyatı 2 milyar. Sen bana neden fiyatı şey yapıyorsun? Daha 57 milyar para neden şey yapıyorsun dedim. Ya abi ya bizim işler böyle, bizim işler böyle dedi. Neyse geliyor. Kaç metre kilometre kalmıştı? Uf, çok vardı ama bu araba gitmez ya. Arkadaşlar ne var? 17, 16, 15, 17. Ulan beni demin bisiklet geçti. Ben onunla yarışa çıkayım dedim. Bisiklet. Allah'tan şu KPH AVD var ya. Esip yapsa 27, 28, 29'da kalıyor abi, şuna bak. Bugün baktım indim. Yine bozukmuş ya. Kaporta da açılmıyor ki. Kırılmış şurası. Zorluyorum. Açılıyor, açılıyor. Açılıyor. Allah açıldı. Tam da koşarken açıldı. Bunun şeyleri böyle olur. Oh, bu. White. Dark Put. FFD. Allah. Telefon gitti. Bakalım gitti. Ama 28 liraya böyle. Ya bu arabanın neden nasıl neden böyle? Biz battık ya. Allah'tan yanımızda eurolar var. Dolarlar var. Keşke almayaydım. Mercedes'im geçseydi. Gitseydim burada etrafı dağıtırdım. Kendime getirmedim. Dedem bana dediydi o zaman ben. Bir tane araba var sana yakışır bu dediydi. Bu araba da buymuş. Bana yakışan arabaymış. Lan ben bu kadar yakışıklı mıyım? Ya diyecektim. Ay ben bu kadar yakışıksız mıyım lan diyecektim. Ana. Aa, biri arıyor, biri arıyor. Ben hemen bakayım. Ne oldu Mehmet Usta? Ha, Mehmet değil mi?
Ne oldu usta ya? Ne oldu? Senin arabanın fiyatına baktım şimdi 43 değilmiş. 80'miş. Bak 20 milyar zarara sokuyorum abi, ne istiyorsun? Tamam abi. Tamam abi. Sen o ne diyorsun bana? Ben zaten mazotu kelikene çok para. Neredeyse 1 milyar para verdim mazotu kelikene. Şuna baksana, araba yürümüyor. Bunun direksiyonu da gitmiş. Bunun masrafı bana 50 yaş. Sen boş ver 80'i 80'i. Olmaz dayım. 80 kalacak. 80 bizim iş güzeldir. Ya tamam dayı, tamam kardeşim. Vik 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 çok şık taktik. Nereden geliyor lan ses? Vik vik taktik taktik şıp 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 abip şıp besem sem fem sem. Ana plaka da duruyormuş. Neymiş? 20 H 204. Vay. Neyse arabanın içi bakalım hiçbir şey yok. Direksiyondan başka hiçbir şey yok. Araba zaten güzel değil. Farlarda vay kendine. Camı da açtıktan sonra şöyle yanlayayım. Denize menize bakayım ben. Allah araba. Şarkı da varmış o kendi. Boşu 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 boşu. Ha boşu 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 boşu. Light. Bu şarkı eski şaladan değil mi? Bana bir şey getiriyor bu. Eskiden tek bu müzikten varmış. Bu müzikleri hiç açmam ben. Araba gitmiş ya siz. Bence araba gitmiş. Baksana 24. Abo biz ne yaptık şimdi? Çok hata yapmışız. Geçmişiz bile ülkemizi. Bas gaza bas. Biz hakikaten üst katımızdan geçiyor, biz ne yapacağız? Hakikaten. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben bu telefondan açtırıp geleyim, bekle.